Yani aslında korona pandemisi başlamadan önce de dünya çapında bir ekonomik kriz, yani bir resesyon beklentisi vardı. Bunu Türkiye etkilememesi mümkün değil. Zaten ekonomik göstergeler hiç de iyi gitmiyor. İşte işsizlik bir yandan, yavaş yavaş dolarda yükseliş bir yandan, yani çünkü aslında 2020'nin başından beri bir yükseliş eğilimi vardı. Gelişmekte olan piyasalardan ciddi bir sermaye çıkışı olmasından dolayı. Dolayısıyla korona bunun üzerine tuz biber ekti. Hem de ciddi bir şekilde tuz biber ekti. Talep çok ciddi düştüğünde, işte insanlar çok büyük sayılarla işsiz kaldığında ve piyasa tamamen durgunlaştığında bunun etkileri çok daha uzun dönemde olacağını söyleyebiliriz. Şimdi insanlar evlerinde olduğu için belli bir dönem için işte kısa çalışma ödenekleri gibi işte ufak da olsa paralar aldıkları için belki şu an o tepkiselliğin yansımalarını çok net göremeyebiliriz ama bir hoşnutsuzluğun özellikle ilerleyen dönemlerde AKP'ye karşı yöneleceğini söylemek gerekiyor. Türkiye ekonomisi yani 2002'den AKP'nin iktidar olduğu yıllardan beri dış borçla büyüdü aslında. Yani işte büyüme dediğimizde inşaat sektörüne yatırılan kaynaklardan bahsediyoruz. Ve o dış kaynak akışında sıkıntı olduğunda bunun dolarda sıçrama olarak geri döndüğünü hem 2018 Ağustos'unda gördük hem de bugünlerde görüyoruz. İşte Katar'la anlaşma yaparak swap anlaşmalarıyla bunları biraz yumuşatmaya çalışıyorlar ama hala bu eğilimleri çözebilmiş değiller. Yani bu ekonominin dikiş tutması mümkün değil. Çünkü yani bir üretim aslında yok. Yani işte betona sürekli dökülen paraların dışında bir üretken sanayi yok. Tamamen dışa bağımlı, ithalata bağımlı bir ekonomi var. Dolayısıyla bu girdabı olsa olsa erteliyorlar. İşte seçim gündemleri için, işte meşruiyet kaybını zayıflatma tehlikesini ortadan kaldırmak için, işte iktidar sarsılmasın diye hani ötelemek dışında bir şey yapmıyorlar. Yapacak kapasiteye de sahip olmadıklarını söylemek gerekiyor. Korona ile birlikte bunun çok daha net olacağını insanlar açısından söyleyebiliriz. Çünkü ekonomi açıldı denildiğinde bile aslında şu an işsiz kalan birçok insanın işe geri dönüp dönemeyeceği, yani işlerin hala yerlerinde olup olmayacağı çok muamma. Sadece Türkiye için, dünya için de öyle.
Peki Güneş, son bir soru soracağım. Bu ekonomiyi nasıl düzelteceğiz? Nasıl bir mücadele vereceğiz Sosyalist Emekçi Partisi olarak?
Ya tabii şimdi biz kapitalizm altında bir çözüm önermiyoruz. Yani işte yani şu model gelse bu model gelse kapitalizm aynı tas aynı hamam devam edecek. Yani bu krizler kapitalizmin kaçınılmaz bir parçası. Ama emekten yana bir krizden çıkış alternatifi önermek lazım. Ne demek? İşte işten çıkarmalar yasaklansın, asgari ücretten vergi alınmasın, işte işsizlik ödenekleri artırılsın, işte ve onun koşulları ortadan kalksın gibi, işte patronların krizden faydalanmasını, işte krizin yükünün emekçilerin sırtına yüklenmesini engelleyecek taleplerle aslında bir mücadele yükselterek krizin bedelini patronlara ödetmek lazım. Bu da ancak mücadele ederek olur. Ama bu talepler yükselirse karşılığını emekçi kitlelerde çok net bir şekilde bulacaktır. Çünkü çok yakıcı meseleler bunlar. Yani işsiz kalmak, açlığın kemikleriyle boğuşmak gerçekten yani herhangi bir başka siyasal gündemi aşan bir can alıcılığa sahip. Bu talepleri biraz yükselterek mücadele örmek gerekiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.